Evet sevgili çocuklar, konumuz Pisagor bağıntısı. Bir dik üçgende hipotenüsün karesi, yani bu üçgende B'nin karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamına. Pisagor bağıntısı özetle bu şekilde. Şimdi bunu bir örnekte görelim. A C kenarına x dedik. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı dördün karesi şeklinde yazıldığında x'in karesi eşittir ikinin karesi dört yapar. dördün karesi on altı. Bu iki uzunluğu topladığımızda x kare eşittir yirmi yapacaktır. Ama burada x'in karesi yirmi, yani x'in değeri yirmi değil, x'in değeri karekök yirmi olacak. Buradaki kareyi kaldırmak için her iki tarafı kök içine almamız gerekiyor. Kare kökü götürecek, x kök dışına çıkacak ama yirmi kök içinde kalacak. yirmiyi de dört çarpı beş şeklinde yazdığımızda dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök beş sonucuna ulaşırız. X eşittir iki kök beş, yani doğru cevap B şıkkı olacak. Bu sorumuzda da yine dik kenarlar verilmiş, hipotenüs uzunluğu soruluyor. X'in karesi eşittir iki kök üçün karesi artı dördün karesi yapacaktır. iki kök üçün karesini bulmak için ikinin karesini ayrı alırız. ikinin karesi dört olacak. ikinin karesini ayrı alırız. ikinin karesi dört olacak. Kök üçün karesi üç olacak. dört kere üçü çarptığımızda dört ile üçü çarptığımızda on iki artı dördün karesi on altı. on iki sayısıyla on altıyı topladığımızda eşittir. Kaç yapar buradan? yirmi sekiz. X'in karesi eşittir yirmi sekizden. X eşittir karekök yirmi sekiz yapar. yirmi sekizi de dört çarpı yedi olarak düşündüğümüzde dört dışarı iki olarak çıkacak. yedi ise içeride kalır. X eşittir iki kök yedi sonucuna ulaşırız. X'in değeri eşittir iki kök yedi olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu sorumuzda da hipotenüs uzunluğu verilmiş. Dik kenarlardan biri soruluyor. Bakın burası dik kenar, yani hipotenüs değil. İlk önce hipotenüsle başlayalım. Hipotenüsle başlarsak karıştırmayız. Her türlü soruyu bu formülle çözebiliriz. Hipotenüsün karesi, yani kök on yedinin karesi eşittir iki kök ikinin karesi. İsterseniz ikiyi içeri de alabilirsiniz. iki içeri dört olarak geçecek. dört kere iki çarptığımızda aslında bu sayı kök sekizdir. Yani iki kök iki yerine burada kök sekiz değerini de alabiliriz.
Kök sekizin karesi artı x'in karesi. Bakın dik kenarlar kök sekiz yazdık burada. Diğer dik kenarımız x, x'in karesi o da burada. Hipotenüs eşitliğin bir tarafında tek başına bulunur. O da zaten kök on yedi olarak burada yazdık. Kök on yedinin karesi on yedi. Kök sekizin karesi sekiz. Artı x'in karesi zaten x kare olacak. X kare artı sekiz. Burada sekiz ile x kareyi toplayamayacağımız için sekizi diğer tarafa ne yapacağız? Eksi olarak atmamız gerekiyor. on yediden sekiz çıkardığımızda x'in karesi eşittir dokuz olacaktır. Bu sorumuzda da hipotenüs verilmiş. Dik kenarlardan birinin uzunluğu soruluyor. Bu kenara x dediğimizde bakın eğer burada x'in karesi eşittir iki kök ikinin karesi artı dersek artı kök on yedinin karesi dersek yanlış çözmüş oluruz. Çünkü burada hipotenüs x değil. Hipotenüs tek başına bulunur. Ama burada hipotenüs hangi sayı? doksan derecenin karşısındaki kök on yedi burada hipotenüs. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O, o halde Pisagor bağıntısını şöyle kurmamız gerekiyor. Hipotenüsün karesi yani kök on yedinin karesi eşittir iki kök ikinin karesi. iki kök iki aslında kök sekiz olarak da yazabilirdik. Artı şuraya x demiştik. X'in karesinin toplamına iki kök ikinin karesi direkt sekiz yapacaktır. Çünkü iki kök iki dediğimiz sayı zaten kök sekizden geliyor aslında. Kök sekizin karesi sekiz artı x'in karesi eşittir. Kök on yedinin karesi de on yedi yapacak. on yedi eşittir sekiz artı x kare. sekiz ile neyi toplarsak on yedi yapacak? dokuz. Demek ki buranın değeri dokuz olmalı. Yazıyorum o zaman. X kare eşittir dokuz olmalı. Yani çocuklar burada çıkarma işlemi yaptık. sekiz diğer tarafa eksi sekiz olarak geçti. on yediden sekizi çıkardık. X kare eşittir dokuzdan x eşittir üç sonucuna ulaşırız. Demek ki buradaki değerimiz üç olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. Yine hipotenüs sorulmuş, dik kenarlar verilmiş. Hipotenüse x dersek eğer hemen Pisagor bağıntımızı yazalım. X'in karesi eşittir kök yedinin karesi, kök yedinin karesi artı üç kök ikinin karesi. üçü içeri aldığımızda üç kere üç dokuz olarak içeri girecek. iki çarpı dokuzdan bu sayı aslında kök on sekizdir. Kök on sekiz olarak yazalım. Kök yedinin karesi yedi. Kök on sekizin karesi on sekiz. X'in karesi zaten x kare. X kare eşittir. Topladığımız zaman yirmi beş. yirmi beş de sıradan bir sayı değil. yirmi beş tam kare. Hangi sayının karesi yirmi beştir? beşin karesi. O halde doğru cevap buradan beş sonucuna ulaşırız. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Burada iki tane soru bizi karşılıyor. Şöyle çizelim karışmasın diye. Yukarıdaki soruda bir kareden bahsetmiş. Hemen bir tane kare çizelim. Bir soruda herhangi bir geometrik şekilden bahsettiğinde hemen o geometrik şekli çizmemiz gerekiyor. Kareyi çizdik. Karenin çevresinden bahsediyor. Karenin çevresi kaçmış? yirmi. Bir karenin dört tane kenarı var. dörde bölersek eğer bir kenarı beş olacak. E burası da beş. Bütün kenarlar beş. Hepsi birbirine eşit. Bize köşegen uzunluğunu sormuş. Köşegen uzunluğu kaçtır? Burada köşegeni göremiyoruz. O halde kendimiz çizelim. Köşegeni çizdiğimizde şurada dik üçgenler belirdi. Köşegen dediğimiz uzunluk burada aslında hipotenüs oluyor. Çünkü doksan derecenin karşısında bulunuyor. Bakın. doksanın karşısı hipotenüs. Hipotenüsün karesi eşittir beşin karesi artı bir daha beşin karesi. beşin karesi yirmi beş. Yine beşin karesi yine yirmi beş. yirmi beş ile yirmi beşi toplarsak eğer elli çıkacaktır karşımıza. X'in karesi elli ise x eşittir karekök elli. Peki şıklarda var mı karekök elli? ona eşit olamaz. Bu sayıların hiçbirine eşit değil. Demek ki beş kök iki olacak. beşi içeri aldığımızda beş kere beş yirmi beş çarpı iki elli olacağı için karekök elli sayısı beş kök iki sayısına eşittir. Burada hemen şunu da vurgulayalım. Çocuklar bir ikizkenar dik üçgende bir kenar diyelim ki dört olsun. Diğer kenar da dört olur o zaman. Eğer hipotenüs sorulursa bir kenar dört, diğer kenarda dört, hipotenüs otomatik olarak dört kök iki olacaktır. Yani yanına kök iki yapıştırıyoruz. Alttaki soruda da x'in karesi eşittir kök beşin karesi artı ikinin karesinden kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört, x'in karesi eşittir beş artı dörtten x'in karesi eşittir dokuz olacaktır. Hangi sayının karesi dokuzdur? Buradan C şıkkındaki üç cevabını vermemiz gerekiyor. üçün karesi eşittir dokuz. Bir sonraki sorumuza geçelim. İkili üçgen olarak vermiş. Pisagor bağıntısı soruları genelde kolaydır. Biraz daha zorlaştırmak için ikili üçgen ya da dörtgenlerle ilgili sorular gelecektir karşımıza. Bu soruda A C uzunluğu sorulmuş. Fakat A C uzunluğunu bulmadan önce B C uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Buna Y diyelim. İlk önce Y'yi bulacağız. Sadece şuradaki küçük üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Bu üçgende doksanın karşısında yedi bulunuyor. O halde ilk önce yedi ile başlayacağız. yedinin karesi, şuraya yazalım. yedinin karesi eşittir ikinin karesi.
Artı y'nin karesinden ikinin karesi dört, yedinin karesi kırk dokuz artı y'nin karesi. dördü diğer tarafa eksi olarak attığımızda y'nin karesini kırk beş olarak buluruz. Y eşittir karekök kırk beştir ama bize y değil, y'nin karesi lazım zaten. O yüzden bunu almayacağım. Y'nin karesi kırk beş. Nedenini şimdi göreceğiz. Şimdi büyük üçgene bakalım. X'in karesi eşittir. Bakın büyük üçgende şu kenarın tamamını almamız gerekiyor. dört ile ikiyi topladığımızda altının karesi artı y zaten diğer dik kenar y'nin karesi eşittir x'in karesine. Yani büyük üçgende şu yediyi falan görmememiz gerekiyor. Ki bakın zaten şu anda yediyi görmüyoruz. X'in karesi eşittir altının karesi otuz altı artı y'nin karesini az önce bulmuştuk. Biz bunu kullanmak için bulduk. Hatta pratik olsun diye bu şekilde bırakmıştık. Y kareyi buradan silip yerine kırk beş yazdık. X kare eşittir otuz altı artı kırk beş seksen bir yapacaktır. seksen bir neyin karesi? dokuzun karesi. Doğru cevap buradan dokuz olacak.